Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Rus yapımı oyun olan Armored Warfare oynuyoruz. Bildiğiniz gibi tank oyunudur. Oyuna biraz geç başladık biz. İnternette bazı kasılmalar oldu, o yüzden özür dilerim. Yani oyunu tam başladığından kayıt alamadım. Evet, şuradan ilerliyoruz. Hızlıca arkadaşlar, e, arazi ikiyi tutmuşlar. Buraya biraz saklanalım da genelde e, düşman tankları her iki kanattan saldırı yapar. Ama galiba bu sefer burada değiller. E, hepsi bizim e, yani bizim takımın başladığı yerin sol tarafına yüklenmişler ve arazi biri tutmuşlar. Bakalım hızlıca düşman tankı var mı? Hayır, yok. Devam edelim. Aha. Aa, takım arkadaşlarımız artık aa, düşman tanklarının geldiği yere doğru hareket ediyor. Ee, haritanın aşağısında üç tank görüyorsunuz. Benden arkada. Şu haritada e, kırmızı ve mavimsi yerler e, kare şeklinde olanlar. Onlar e, tankların başlama yerleridir. Aha. Buradan uzaktan görseniyor. Vurduk ama sanki tırmalıyor gibi oldu bu biraz. Ha. Hayır, vuramadık. Düzdür, bazı sistemler sıradan çıktı tanktan ama e, vuramadık tam olarak. Aha işte e, bombardıman arazisi göründü. O araziyi tutmamız lazım. Çünkü bombardıman arazisini tutarsak e, oyunda büyük, büyük bir ilerleme kaydetmiş oluruz arkadaşlar. Çünkü bombardıman e, arazisi size ekstradan e, katkı yapar. Çünkü e, uçakları çağırırsınız ve uçak e, sizin işaretlediğiniz yere bomba yağdırır. E, takım canı olarak biz şu an ilerideyiz. bin dokuz yüz kırklarda biziz, bin sekiz yüz elli onlar. Duman yapalım. Çabuk. Duman iyi. Görünmez işareti yapar. Görmezler bizi.
Ayaksi. Sağdan vuruldu. Paletten vurduğu için hareket edemiyoruz. Patladık şu an. Ama olsun. Ee, bombardıman arasında tuttuğumuz için e, ekstradan e, düşman tanklarının üzerine bombardıman bomba yağdırabiliriz. Ee, oyundaki bu rejimin bir özelliği de öldükten sonra oyuna geri dönebilmek ve e, iki arazi koyar, ya sol taraftan ya da sağ taraftan başlayabilirsiniz yeniden başladığınızda. Sol tarafı seçtik çünkü burada e, İHA arazisi var. İHA arazisini tutmamız gerek. İHA arazisini tutarsak e, İHA'yı çağırıp müəyyən belirlənmiş ərazilər vardır haritalarda. E, həmin işarətlənmiş e, ərazilərə e, görüntü sağlayabiliriz. Yəni düşman tanklarının nerede olduğunu biliriz. Bu da çox önəmli. E, önümdə bir e, obüs var. O da duman attı. Aa, biz biraz öne çıktık. Duman atmamız iyi oldu. Duman atmamız iyi oldu. Ee, yoğun saldırı altındayız. Galiba bizi gördüler. Evet. Araziyi de tuttuk. Tankın üzerinde eğer e, göz işareti olursa bu düşman tanklar tarafından e, görülüyorsunuzdur demektir arkadaşlar. Aha, İHA bize görüntü sağladı ama İHA'yı da vurdular. Ee, M bir A iki Abrams'tır. Bizde sekizinci, e, sekizinci level bir tank. E, manevrası biraz zayıf. Yani hareket etmesi biraz kolay değil ama atışları ve koruması iyi. Yani o kadar yoğun saldırı altındayız ama hala tutunabiliyoruz. Düşman tankları arazi üçü ele geçirmek üzere. Bizimkiler dördü tutmuşlar. Oyun başından itibaren düşman tankları kendi arazisine göre yalnız sağ taraftan yükleniyorlar. Evet. Evet, duman atalım görmesinler. Paletten vurulduğumuz olduğu için biraz tank daha yavaş ilerliyor. Artık iki üç defa paletten yerseniz baya baya onarılma süresi e, çok oluyor. Type doksan dokuz bizi gördü. Çin yapımı bir tank. Type doksan dokuz. Ee, Bu ateş işareti yaşıl olmuyor nedense çok uzakta olduğumuz için. E, çünkü yaşıl işareti olursa o zaman vurduğunuzda e, canını azaltabiliyorsunuz düşman tankının, ama sarı olursa e, o demektir ki yani vursanız bile çok da bir şey yapmaz. Kırmızı olursa odur ki yani vursanız bile hiçbir şey olmaz. Ee, Armata ilerliyor. onuncu onuncu level bir tank. Hadi bakalım, bir daha duman attık. Çünkü paletlerden bir daha vurulduk. O palet onarım süresi iyi. İyi tankta ama yine de genelde çok ateş altında kaldığımızda problem oluyor. Hareketsizlik. Ya şu dört yüz seksen canla nasıl tutunabildik hayatı anlamadım bizde. Anlamadım. Bizde bizde can iyi. bin dört yüz yetmiş civarlarında can bizim takımda, sekiz yüzlerde düşman takımı. Aha, yeniden İHA arazisi var ve iki tane de aa, nasıl desem size e, bir növ e, bunker e, arazisi var. Yani həmin həmin əraziləri tutduğumuzda haritada belirlənmiş yerlərə ə, düşman tanklarına karşı koruma sağlayabiliyorsunuz. Çünkü ə, düşman tankları geldiğinde ə, həm o bunkerlər ə, tanklara roket atar. T on dört Armata. Ama bu sefer <laughs> ıskalamadık. Ay aksi. Yeniden bizi vurdular. Ama olsun, öndeyiz. Çok öndeyiz. Yeniden arazini seçmemiz gerek. Neresi olsun? Burası olsun. Evet, burası olsun. Çünkü savaş alanı daha yakın. Ee, geride kalmayalım arkadaşlardan geride kalmamız iyi olmaz. İHA arazisi açık. Ee, bombardıman arazisi geldi iki tane. Onlardan en az birini tutmamız lazım. Evet, evet, evet. İki bombardıman arazisi, iki bunker arazisi, bir İHA. Altıncı araziyi biz tuttuk. Beşinci araziyi tutmak üzereyiz. Genelde bunların üzerinden geçmesi lazım da. İşte nedense öyle yapmamışlar.
Evet, öndeyiz. Çok öndeyiz. Evet. Bir bombardıman arazisi bizde, bir bombardıman arazisi düşman tanklarında. Evet, bunker arazisini tuttuk. Q'ya basıp arazi seçmemiz lazım. Gördüğünüz gibi A beyaz olarak işaretlenmiş. Aha, seçtik. Bombardıman bizde. Aha, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Ee, takıma çok katkı sağlayamadık. Ee, yani ateş gücü anlamında ama olsun, arazi tutmada bayağı yardımcı olduk. Yani oyunun bu rejiminin e, yani bu safhasının özelliği şu ki ateş desteğinden de e, artı olarak e, arazi tutmanız gerek arkadaşlar. Çünkü arazi tutarsanız bombardıman, İHA, bunker arazileri ve e, işaretlenmiş, rakamlarla işaretlenmiş araziler tutmuş olarak e, takıma katkı sağlayabiliyorsunuz. Çünkü e, düşman tankları görülebiliyor e, olur ve siz de onları çok rahat bir şekilde imha edersiniz. Arkadaşlar, ilk videom olduğundan konuşmamda bazı sorunlar olabilir. Bu yüzden sizden özür dilerim. Bu zamanla düzelecek. Hoşça kalın arkadaşlar.